Herkese merhaba. Bugün sizlere 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 101. yıl dönümünü ve Büyük Taarruz'u anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz, milli mücadele politik, askeri, ekonomik ve diplomatik alanlarda birçok zorluklarla dolu bir süreç oldu. Anadolu topraklarının işgali sonrasında 1919 yılında başlayan Milli Mücadele Hareketi tüm yurtta büyük bir karşılık bulmuştu. Mustafa Kemal'in önderliğindeki Kuvayi Milliye Birlikleri Anadolu'nun dört bir yanında teşkilatlandı. Türk milleti vatan topraklarının korunması için büyük bir azim ve kararlılık gösterdi. 30 Ağustos zaferinden önce kazanılan Sakarya Meydan Muharebesi Kurtuluş Savaşı için büyük önem taşır. 1921 yılındaki bu muharebede Yunan kuvvetleri geri püskürtülmüş ve Türk ordusunun morali yükselmişti. 1683 2. Viyana kuşatmasında başlayan çekilme ve toprak kayıpları 238 sene sonra Sakarya'da durduruldu. 30 Ağustos 1922'de gerçekleşen Başkomutanlık Meydan Muharebesi ise Kurtuluş Savaşı'nın dönüm noktası oldu. Başkomutanlık Meydan Muharebesi Kütahya'ya bağlı Dumlupınar yakınlarında meydana geldi. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa tarafından şahsen yönetildiği için Başkomutanlık Meydan Muharebesi olarak anılır. İstiklal Savaşı'nın kesin bir Türk zaferiyle sonuçlanmasını sağlayan zaferin yıl dönümü ülkemizde ulusal bayram olarak kutlanmakta. Kurtuluş Savaşı'nın son evresi 26 Ağustos 1922'de Afyonkarahisar Kocatepe'de başlayan Büyük Taarruz 9 Eylül 1922'de Türk ordusunun İzmir'e girmesiyle sonuçlandı. Uzun süren savaşların ardından Türk ordusu için Büyük Taarruz büyük önem taşıyordu. Yunan ordusu Türk ordusu karşısında bozguna uğratıldı. Mustafa Kemal'in askeri dehası ve milletin kahramanca mücadelesi bu büyük zaferi getirdi. 1 Eylül 1922 tarihinde Türk ordusunun takip harekatı başladı. Muharebelerden kurtulan Yunan birlikleri İzmir'e, Dikili'ye ve Mudanya'ya düzensiz olarak geri çekildi. Yunan ordusu komutanı General Trikopis ve kurmayları ile 6000 asker 2 Eylül'de Uşak'ta Türk birliklerine esir düştü. Trikopis ve beraberindekiler 3 Eylül günü Uşak'a önce Kolordu ve ordu komutanına takdim edildi. Ardından Başkomutanlık karargahına sevk edildi. Burada Batı Cephesi Kurmay Başkanı Asım Gündüz, Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa ve son olarak da Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın huzuruna çıkarıldı. Mustafa Kemal Paşa Trikopis'e çok sıcak davrandı. İlk olarak Mustafa Kemal Paşa Trikopis'e Yunan Başkomutanı Hacı Anesti'nin kısa süre önce cepheyi denetleyip İzmir'e döndükten sonra gazetecilere verdiği demeçte dile getirdiği "Mustafa Kemal mi? Fakat ben bu adda bir komutan tanımıyorum. Cephede hiçbir yerde rastlamıyorum" sözüne hatırlatarak bir haftadır savaş meydanındayım. Başkomutanınızı göremedim. Nerededir sorusunu yöneltti. Trikopis bu sözleri başı öne eğik bir vaziyette dinledi. Ardından kendisini 1. Kolordu Komutanı olarak tanıttı. Bunun üzerine Mustafa Kemal Paşa Trikopis'e seslenerek "Atina sizi Hacı Anesti'nin yerine Yunan ordusunun başkomutanlığına atadı. Haberleşmeniz kesildiği için emir bizim elimize geçti. Alın" dedi. Bu hususta Trikopis'e gönderilen yazılı emir süvarilerimiz tarafından esir edilen kuryenin üzerinden çıkmıştı. General Trikopis de bu hususta benzer ifadeler kullanmıştır. Kralın emriyle Küçük Asya Yunan orduları başkumandanlığına getirildiğini, rütbesini bir derece yükseltilerek korgeneral olduğunu burada öğrendiğini yazmıştır. Konuşma sırasında Trikopis, Mustafa Kemal Paşa'nın gençliğine işaret ederek "Ben sizin bu kadar genç olduğunuzu bilmiyordum general" dedi. Bundan sonra Trikopis Mustafa Kemal Paşa'ya bu savaşı nereden yönettiğini sordu. Başkumandan "İşte tam o süngülerin parladığını söylediğin yerde askerlerin yanındaydım" cevabını verdi. Bu cevabı işiten Trikopis hayretten ve saygıdan ayağa kalkıp selamlayacak gibi yarı belinden yukarı doğru davranarak "İşte harp böyle kazanılır. Yoksa 550 kilometre uzakta durum gözle görülüp hüküm verilmeksizin bir harita üzerinden pergelle ölçülerek yattan idare edilmez. Edilir ama netice böyle olur" demişti. 30 Ağustos Türk tarihinin en önemli dönüm noktalarından biridir. Büyük taarruzun ardından milli mücadele sona erdi. Büyük taarruzun kahramanı kuşkusuz Başkomutan Gazi Mustafa Kemal'dir. Onun liderliği ve askeri dehası bu büyük zaferin kazanılmasında etkili oldu. Türk askerinin iman dolu göğsü ve cesareti 30 Ağustos zaferini getirmiştir. Bu zafere giden yolda binlerce kahraman şehit olmuştur. Gazilik mertebesine erişmiş. Onları rahmetle anarken gazilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. 30 Ağustos yeniden dirilişimizin, şanlı tarihimizin en önemli simgesidir. Büyük taarruz ve kazanılan zafer Türk milletine büyük bir gurur kaynağıdır. Bu bayram birbirimize sıkı sıkıya kenetlenmemiz gereken bir gündür.